When our crops failed, the ruling class would still collect the same share, leaving our children to starve.
Kiron X X'i Kiron yirmi iki.
And if we had any coin to our name, the taxman would appear, demanding it for the crown.
Eyvallah Reis. Teşekkür ettim. yirmi iki değil o, yüz yirmi iki mi?
The nobles hid behind the safety of their walls and did nothing when raiders pillaged the outskirts of the city.
yetmiş iki mi o? Nasıl yetmiş iki lan?
And so, some of us decided that it was time to leave, that we'd rather take our chances in the wilderness, seeking the promise of a new land, than starve to death in our homeland.
L X I I D mi? Ha yirmi elli yirmi iki, tamam, pardon pardon. X'ler yüze gitti aklım.
The journey wasn't easy, and we lost many along the way. But this wild, unsettled land offers us the hope of a new start as the masters of our own destiny.
Intro tatlı olmuş bu arada lan. We have finished scouting the surrounding area. Ha. What is this? Bu kum galiba ama. What is this? Iron mu o? Kömür mü? Bilmiyorum ki abi neyin ne olduğunu ben. What is this? Taş da olabilir o. Su yok mu su? Su yok mu su burada? Bu bronz galiba veya copper. Clay neye benziyor peki? Bu yemek gibi duruyor. Neyse böyle bir yapışalım şuraya. Ağaçları kesmeyek orada. Su hayattır aga. Age of Empires gibi bilmiyorum abi, ilk kez oynuyorum. Hiç bakmadım bile neye benzediğini oyunun. Ama daha çok Banish sanırım bu. Hız indicator nerede? House var, tamam. Bitirin bakalım reisler. Bir tutorial yapalım. Ha odun şey. Ee, abi U I kötü bu arada. Predator sighted. Ne kestiniz lan orada? Bir şey kesti. Adam ölüyordu amına koyayım. Aga nasıl ağaç kesmiş bir üç gündür kesemediler. Yağmur başladı amına koyayım. Kesin şunları.
Bu da sikersin bu arada ya. Anam yıldırım düştü. Ben bu oyunu oynayacağım gibi bu arada. Hızlan, şu hızlandırılmış hali bu arada. üç x'e kadar gidiyormuş. Müzik niye duruyor amına koyayım oyunun pause'unda? <laughs> Ulan bildiğim ben işte oğlum bu. Birebir ben işte hatta yani. Yok mu peki şey? Ee, büyük ev. Shelter şey. Ee, yokmuş. Kaç kişi kalıyor bir evde? Desirability. Aa, location desirability eklemişler amına koyayım. Ee, rotation nasıl? Yok muydu? Nasıl rotate ediyorduk lan? R değil. Move camera, rotate, zoom camera, pause. Yazdıydı amına koyayım. Yazdı, kaçırdım ya. Tab mı? Ha, tabmış. Ulan yazıyormuş orada kocaman. Dört tane koyalım bakalım şimdi. We need more odun. Peki pri şey var mı? Worker kafası bir şeyler var mı? Resources. Happiness. Hastalık muhabbeti. Eee Professions ha. Burasıymış zaten lan. Tamam. Builder'ımız dört tane, sekiz tane laborer'ımız var. Yalnız oyunda combat da var işte. Bench'ten farkı o. Değil bu arada hani şey. Ee, daha çok şey. Combat da var oyunda. Ve resource'lar daha fazla gibi geldi gözüme. Göreceğiz. Firewood. Um, resources. Firewood splitter. Bu sanırım kötü bir etkisi var. Yakın yaparsak. Etrafındaki kırmızıdan kaynaklı. Koy buraya.
Evsi olan kaldı mı bizde? Kalmadı sanırım. Ses neydi lan? Çat yaptı bir şey. Ha. Direkt burada ekrandan verebiliyoruz mu worker'ına? Verebiliyoruz. Bir kişi yeterli şu anda. Travel time çok yüksek galiba. Tamam, idle as detaylı yapmış herif lan bu arada. Um, o zaman bir storage'a bakalım ya. Stockyard. Makina mısın amına koyayım, karaya bak. dört aylık yemek ve altı ev. Bu ne? Ee, storehouse. Log, stone ve wood planks. Bir de yemek için var bu. Granary kafası. Root cellar. Taş istiyor ama onu şu anda yapamıyoruz. Bu etrafındaki şey sanırım upgrade için gerekli olan mekan olacak. Upgrade varsa tabii. <clears throat> Şimdi Resources, Sawpit. Evet, desirability muhabbeti var. Haha. Nice. Hawthorn neymiş? Ha, yemek. Blueberry. Havasılık zaten babacım ya. Onları bana anlatmana gerek yok bu tarz şeyleri reis. Derdiniz ne? Ha, su.
Taş. Hastasısın bana. Bana niye saplayayım sana? Olur gel. Eskişehir'deysen gel saplayayım acı. Hiç gücenmem yani, saplarım. Hiç sıkıntı yok. Asit nasıldı? Ha, saat. Peki balıkçılık falan var mı? Food production. Hunter cabin. Tamam. Forager shack. Crop field. Wow. Smokehouse. Ha. Smokehouse yapalım bir tane bu arada. Buraya yakın. Eti bunlar getirecek çünkü. Bir tane lumber dalga metresinden yapmak lazım. Sawpit. yüz elli lirada bu oyun için ideal fiyatı. yüz elli lira mıymış oyun? R T X ben hiç mi bilmem. Parasına bakmadım. Odun bitti. Odun toplayacağız. Bir şekilde toplayacağız. Harvest. H tuşu nerede? Trees.
Leylaye. Grim Dawn yapımızdan kötü değildir. Ha, oyun güzele benziyor zaten. Yani de- detaylandırmış bayağı. Ben işte almış. Üstüne bayağı koymuş gibi görünüyor. Kış gelmek üzere amına koyayım. Odunumuz yok. Peki bunun limitleri nerede? Buradan ayarlayabiliyoruz mu onları? Ee, storage. Lim- daha fazla istiyorum abi. Limitler. Ne? Birisine saldırı yedi bu. Öldü. Ölüyor. Anam. Amına kodum kurtuna bak. Adamı yedi. Adamı yedi aga. Adamı yediler aga. Çatır çatır yediler adamı. Çatır çatır yediler adamı. Adamın etini mi yesek ne yapsak harbiden? Şeyi merak ediyorum. Yolları çok yürünen yollarda yollar kendi kendine oluşacak mı acaba? Çünkü yol yapmayı görmedim gibi. Ha, varmış pardon. Fence. Ha. Tamam hacı, yaptık, yapıyoruz işte. Kış geldi aga. Bu öldürecek mi bu, duracak mı da sik gibi ya? İçi boşalınca mı gidiyor bu? Yemeğimiz hiç yok aga. Bizim hunterlarımız çalışmıyor mu? Bunun yemeği yok. Ee, Hunter Cabin. Bir kişi çalışabiliyor burada. Peki research kafası bir şeyler yok mu acaba? Burada domuz görmüşler aga. Burada geyik görmüşler. Şu an durumumuz iyi mi kötü mü bilmiyorum bu arada. Evet, yemek stoklarım düşük farkındayım aga. Reis avlanıyor ama. İlkbahar geldi. İlkbahar direkt bir tarla koysak, yemek stoklasak.
yetmiş dokuz. Tam da gitmişim fertile yere kurmuşum mekanları ya. Buraya bir tarla yapalım aga. Ne yapalım? Yemek soğumuz yok çünkü. Tarladan yürüyerek gelsinler. Buğday ekeceğim, buğday. Research yok mu oyunda? Aga be. Çok önemli değil bu arada. Fight var işte, evet. Ondan merak ettim bakalım. Bu Greens'i ne yapıyoruz? Tier ikiden galiba bunlar ama. Fishing shack. Balıkçılık mantıklı. Fish count e, iki yüz seksen dokuz. Şunu anlayamadım yalnız. Predator sighted. Abi birisini yiyorlar gene. Bir çocuğu yiyorlar aga şu anda. Kimi yiyorlar? Kurtardınız mı? Lan kurtarın şu çocuğu. Alo, yiyorlar. Eve kaçtı. Bizim odun kesici yaptılar mı? Bitiremediler de. Çünkü odunumuz yok. Odun keser misiniz abim ya? Rica etsem biraz ağaç öldürür müsünüz ya? Anam tarlayı mı ekiyor bu? Asil Can, hoş geldin zor. Fight'lı ben işte ha. Savunma fight'ı tabii canım. Ya işte tarlayı erken kurmak mantıklı geldi bana hacı. Bizim hunter'ımız yemek getiriyor herhalde. Smokehouse bu. Hunter cabin. Getirmiş aga. Hello falan da var. Su sıkıntısı çekiyorsun ha. Etrafa fence çekmek istiyorum ama odunum yok. Bunu bitiremem. Ha, bitti sonunda.
Alameti faikası tarla mekanını çözmek, ürettiğin yemeği muhafaza etmek. Fark etti onu, fark etti. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Ne yüz elli T L'ye değer mi değmez mi? Onu mu tartışıyorsunuz şu anda chatte? Abi değmez, oynamayın o zaman. Oynamayın, ben oynayayım. Rast olmuş üç yüz lira yani. Aga. Hazelnut bush. Mushroom cluster. Market. Market için erken bence ya. Yemek durumumuz yedi tane yemeğim var. Ha yedi aylık yemeğim var. Pardon, sekiz aylık yemek. dokuz aylık yemek. E görev altı, dört, altı tane daha ev mi istiyordu? O görev nerede? Bir tane görev vermişlerdi bana. altı ev istiyordu galiba ya. Yemekten sonra. altı tane evi yapacak odunu ben nereden bulayım amına koyayım? <coughs> altmış odun. Odunumuz hala sıkıntı bu arada. Ha bunlar log kesmiyor ki. Log kesen bir şey yok mu? Bina. Yok, direkt odun keseceğiz sağdan soldan devamlı. Toki yaparız aga, sıkıntı yok. Toki yapılır yani. Ne olmuş K P S S'de? Bir şeyler olmuş K P S S'de. K P S S ne olmuş? No fish in range mı? Nasıl ya? on tane alan fish count diyor. Productivity yüz on. Ene sıçtık mı?
İki yeni villager geldi. bin sekiz work istiyor burası hala. Wow. Evet, yemekleri yak şey yapmaya başladık. Aslında odun yakaladık biz. Odun diyorum, taş. Um, storage. Root cellar. Need more odun. Çalışacağı alanı seçebiliyorsun. Ha? Üstte yuvarlak var, ona bas. Ha, adam yok oğlum çalışmaya. Adam yok şu an. Labor lazım. Tamam, o kadar önemli değil ya. Yemek sıkıntımız yok. on aylık yemeğim var. Bunlar ne be? yedi kişi gelmişler. E gelin bakalım hadi, adama ihtiyacımız var. Onlara yatma yer var mı? Var herhalde. Market zamanı geldi mi? Buraya tarla koyduk mal gibi.
Din seçme yok, o kadar değildir. Kitapçının polisini seni açman gereken bakıyorsun, bak seni düşürüp açmış. Ah be reis. Kızan doğurdular. Hava soğudu. Tamam bir. altı aylık yemeğimiz kaldı ha. Kış geldi aga. Odunumuz yok gene amına. E, kesilecek ağaç var bir sürü, niye kesmiyorlar?